El azim Celle Celaluhu, azamet sahibi, büyüklük, yücelik anlamında Cenab-ı Allah'ın isimlerindendir. Yeryüzündeki ve gökyüzündeki ve aklımızın ve bilgimizin ulaşamayacağı bütün alemleri kapsayan en yüce, en kudretli, en büyük anlamında Cenab-ı Allah'ın ismi demektir. Onun mutlak büyüklüğünü, mutlak azametini, yüceliğini ifade etmek için kullanılmaktadır. Cenab-ı Allah bütün ne kadar insan kendi mantık dünyası içinde büyük olarak gördüğü ne kadar şey varsa hepsinin dışındadır. Çünkü onları yaratan Cenab-ı Allah'tır. Onların dışında kendi mahiyeti kendinde gizli olan, kendinde saklı olan daha doğrusu bir azamete sahiptir. Hiçbir sonradan yaratılmış ile mukayese edilmeyecek, hiçbir varlık ile mukayese edilmeyecek bir büyüklüğe sahiptir. Bu büyüklük fiziksel bir büyüklük olarak kabul edilmez. Çünkü Cenab-ı Allah fizik ötesidir. Biz her şeyi mantık mesela düzlemine baktığımızda fizik kuralları çerçevesinde mukayese ediyoruz. Şu şundan büyük, bu bundan büyük, şu, şu şuna göre küçük. Fakat Cenab-ı Allah fiziğin dışındadır. Fizik ötesidir. Yani somut alemi ve soyut alemi de bütün alemi yaratan ve idare eden konumda olduğu için bütün alemde ne kadar varlık varsa, ister yıldızlar, ister gezegenler, ister güneş, ister ay, ister bütün mahlukat alemi, hepsinin dışında bir varlık sahasından bahsediyoruz. Ve sadece ona ait olan, sadece onun olduğu ve mukayese kabul etmeyen bir büyüklük. Mukayese dışı bir büyüklük. Daha önce demiştik belki Allah Ekber ifadesi en büyük Allah'tan ziyade, yani en büyük mesela Ekber aslında en büyük olarak tercüme edilir. Fakat en büyük deyince sanki bir başka varlık ile mukayese ediliyor diye ortaya çıkmamalıdır anlayışı. Cenab-ı Allah hiçbir varlık ile kıyaslanamaz. O yüzden büyük olan Allah'tır. Azim olan Allah'tır. Celil olan Allah'tır. Azamet sahibi, büyüklük, ululuk, yücelik sadece ve sadece Allah'a aittir. O yüzden mukayese dışı bir azametten bahsetmekteyiz. Bakara suresi iki yüz elli beşinci ayette pek yüce ve huvel aliyyul azim. Aliyyul azim, hem azim ifadesini orada pekiştirmek için Ali ifadesi ortaya çıkmış. Yüce, yücelerden daha yücedir. Büyüklerden daha büyük. Azim, en azim olan, en önde olanı ifade etmek için Cenab-ı Allah Bu, bu şekilde buyurmaktadır. Ezeli ve ebedi bir büyüklük ve azamet sahibidir. Yani büyüklüğü ve azameti var idi, hep var olacak. Sonradan olmadı ve tükenmeyecek. Cenab-ı Allah'ın sıfatları içinde bunları görebiliriz ve hiçbir şeye muhtaç olmadan bunu yapmaktadır. Hiçbir güce muhtaç olmadan. Mesela biz mahluk alemi olarak insanlar, mahlukat yani yaratılmışlar alemi içinde bir varlık olarak biz Allah'a muhtacız. Yaratılış sürecinde yaratmayı başlatan Cenab-ı Allah'tır. Fakat Cenab-ı Allah için öyle bir şey söz konusu değil. Kıyam bir nefsi mesela baktığımızda sıfatına, zat sıfatlarında
Kıyam bir nefsi mesela baktığımızda sıfatına, zat sıfatlarında kendinden kaynaklanan bir güce, kudrete ve azamete sahiptir. Samediyet ifade eder. Hiçbir şeye muhtaç değildir ve her şey ona muhtaçtır. Azim'in içerisinde bunlar var. Azim'in içerisinde El-Kebir, daha önce mesela konuşmuştuk belki. El-Kebir ifadesi var Cenab-ı Allah'ın isimlerinden. Cenab-ı Allah büyüklük sahibidir. Cenab-ı Allah azimle aslında çokça büyük, çokça azamet sahibi olandır. Onun devamıdır. Yani hangi isimle ilişkili de derseniz en fazla El-Kebir ismiyle ilişkilidir. El azim ifadesi sıfatlarının bir devamı olarak düşünebiliriz. Yani zati ve subuti sıfatlarının bir devamı olarak düşünebiliriz. Hiçbir kimse onun azametiyle mukayese edilemez. Ya hiçbir kimse bu açıdan bir cümle kurması mümkün değil, muhaldir zaten, yersizdir, kıyas dışıdır.
Peki faydası nedir? El Azim'in faydası, İnsan küçüklüğünü görür, ona göre haddini bilerek yaşar. İnsan El Azim'i, Cenab-ı Allah'ın tüm yeryüzünde, gökyüzünde, yıldızlar aleminde tek tek bütün alemi idare ettiğini ve hiçbir şeye muhtaç olmadan, yorulmadan, insani bütün zaaflardan tenzih ederek düşündüğünde teslim olması icap ediyor. Ve imanını bu şekilde tazelemesi, ziyadeleştirmesi. İkincisi, haktan neşet eden, kuvvetiyle hakka karşı gelenleri, yani haktan mesela neşet eden bir kuvveti vardır Müslümanın. Bu yüzden hakka karşı gelenleri kınar ve onları Cenab-ı Allah'ın azametini anlatır ve hakka tabi olan kullara yardım eder. Yani Allah'a yakın olanlara dost olur, Allah'a uzak olan ve isyan edenlere de mani olmaya çalışır. Tecellisi bu şekilde ortaya çıkar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu konuda şöyle buyurur. Abdülazim, yani El Azim'in kuldaki tecellisi odur ki öğrenen, Allah'ı öğrenen, öğrendiğini bildiğini de öğretendir ve bildikleriyle yaşayabilendir. Öğrenecek, yaşayacak ve öğretecek. Abdülazim odur ki öğrenecek, öğretecek ve yaşayacak. Bir unsur eksik olduğunda Abdülazim şeklinde bir tecelli ortaya çıkmamış sayılır. Peki ne kazandırır? El Azim'in tecelli ettiği Müslüman izzet, şeref kazanır. Etrafı tarafından hürmet görür. Çünkü davranışlarındaki o tutarlılık karşılığında insanlarda hürmet olarak ortaya çıkar. Allah Teala El Azim isminin bereketini kuluna verir ve çeşitli şekillerde de imtihana tabi tutar, tutabilir. Bu imtihanları bazıları anlamaz ve kaybeder. Abdülazim odur ki bu imtihanların farkına varır ve imtihana gerektiği şekilde sabırla çalışarak karşılığını verdiğinde Cenab-ı Allah onu artık dost kabul eder. O da Cenab-ı Allah'ı kendisine karib olarak, yani yakın görür ve onun emirleri doğrultusunda bir hayat yaşamaya başlar. Her şeyi Rabbinden bilip artık kendi nefsine pay ayırmaktan, ben yaptım, ben ettim, ben başardım demekten de utanır. Benlik artık ortadan kalkar ve sadece Cenab-ı Allah'ın kudretini hissetme başlar. El Azim ismiyle Cenab-ı Allah bütün Müslümanları bereketlendirsin diyorum. Allah'a emanet olun inşallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. صدق الله العظيم.